Gerçekten gurur günü Ataşehir Belediyesi'nin. Sporcu dostu Ataşehir Belediyesi. Önce altını çizmek istiyorum. Çünkü kadın futboluna büyük hizmetler verdi. Türkiye şampiyonlukları yaşadı ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir ilçe belediyesinin etkinliği.
Doğru spor kültürünü hayatımızın merkezinde koymadığımız ve biz onu üretmediğimiz zaman şiddet bir iletişim aracı olarak gelecektir. Oysa sporla şiddet bir arada barınamaz. Ol- olamaz, olmamalıdır. Çünkü sporun gerçekten felsefesini bilen, gerçekten sporu hayatının yaşam biçimi yapan insanlar şiddet değil, tam tersi haz odaklıdır, keyif odaklıdır. İşte dostluktur, kardeşliktir diyoruz ya spor. Aynı zamanda bir derin felsefesi vardır. İnsanı geliştirir, insanla gelişir.
Geleceğimizi kurtarmak istiyorsak tabii bununla ilgili kalıcı bir takım yaptırımlarımız olması lazım. Burada hepimize sorumluluklar düşüyor. Yani sporun içerisinde olan olmayan herkes burada görevlidir.